Hmm, aslında Braum'lu Scuttle'ı mı istesem ya? Onu düşünüyorum beyler şu an.
Olabilir.
Ee, Galio var midlerinde de.
Var. Bot kuşu bizde olur.
Aynen kanka, üç camp atacağım ya ben. Özben. Sen lane push'u oyna kanka. Sürekli ittir.
Yapıştırıyorum bak benim şu.
Yapıştır yapıştır. üç üç camp keseceğim. Blue'ya uğramayacağım hiç. Ee, zaten bak şeyde de yapacağımız hareketi söylüyorum beyler. Ee, bu adamlar e, büyük ihtimalle şey yapacak koçlarının eşliğinde. Ee, büyük ihtimalle diyecekler ki ilk kule açalım. Bu yüzden Orianna artı Akali yukarıyı tutacak. Biz de üç kişi ejder alacağız. Zaten ejderi all dinlemeyecekler. Ee, anladınız mı? Bulut olduğu için. Al abi şu al.
Aldım aldım.
Gel Buram Buram buraya. Gel.
Geldi.
Aa, diğer scuttle'a gitmiş iki çocuk. Nereden anladı ki rotate'imi?
Bunlar geç geldi ya. Bir tık
Akali geliyorum diyor da.
Şeyin ne flash'ı var ne exhaust var Galio'nun. Ki sana aldım.
Ee, Jarvan mid'e bakabilir kanka. Sen yine ileride oynama da.
Bütün iki spellini de aldım ben Galio'nun, haberin olsun. Nereden gelebilir onu söyle Bambi.
Hmm, güzel kanka. Ee, sol tarafından red tarafına döndü adam da. Şimdi blue side'ına geçecek. Red tarafını döndü. O da ben gibi yaptı ya. Nasıl tahmin etti, helal olsun. Yani tam boss push'unu kazanmayacaktı. Normalde ben o scuttle'a çıkmayacaktım. Herhalde şeyi düşündü.
Ben mid'de bayağı winledim. Mid bayağı win. Midi.
Güzel kanka. Ee, dediğim gibi beyler ejder'e kadar farmımızı atalım. Zaten Shyvana Farm Simulator içeri. Ee, ekstra, ekstrem olarak yapacağımız şey ejder çıktığında hızlıca mid push'unu alıp yukarı kuleyi tutmaya Orianna Akali ile beraber çıkacak. Ee, ondan sonrasında yapacağımız hareket ejdere üç kişi
Babacım internetim koptu. Karakterim ne yapıyor? Ya ben ben bak bu internet delirtecek beni.
duruyor kanka. Ölmez, öl, ölmez.
Bu internet harbiden delirtecek beni.
Ölmezsin burada sonra.
dedim ya Blue başladı.
Evet evet bak dediğim gibi bu e, rotasyonda kesinlikle yapacağı hareket o.
Geliyor.
E, bizim taktik işler.
Mide deniyorlar, mide deniyorlar. Dikkat et. Hani.
Bani dikkatli olacak mısın?
elli kere keseceğim adamı internet yüzünden kesemiyorum ya. Deliriyorum.
Sorun yok kanka, sorun yok.
Mavisine döndü.
Mental bozmamak içerisinde.
Ve abi daha param var.
Ee, tamam şu an base'i koyuyorum ben. Ee, Özlem mid push'unu alacaksın kanka acilen. Ee, çık dediğimizde yukarıya çıkabileceksin.
Aldım.
O pozisyona getir lane'ini. Ee, yukarı kuleyi vermeyelim. Ejder'i üç kişi zaten alabiliriz. Acaba Ejder'i vermek isteyecekler mi onu düşünüyorum.
Sanmıyorum ya.
Bu sayfa.
Bulut kanka aslında Fiora'ları var.
Bak adam skatıldı. Adam skatıldı.
Mantıklı olan vermek. Tamam, aldı Scuttle'ı alsın.
Kesiyor, kesti.
Akali gel sen abi fight o zaman.
O geldi orada.
Gel. Akali buraya gel hızlı.
Hmm, base atıyor, base atıyor. Oynayamaz şey.
Akali gel hızlı gel.
Oynayalım abi onu.
Fight'a döneceğiz bir anda. Dön abi. Vur Jarvan'a vur. Çarpı çok kötü attım. Akali bir biç onları. Şeye dön şeye dön şeye dön. Ezreal'a dön. Çok güzel. Kestik abi. Aşağı kuleye ittirin.
Okey.
İşte Akali'yi Drake fight'ında istememizin sebebi buydu ya. Sildi adamları.
Çok güçlü çar ya.
Tolga.
Çizme olarak bir Mercury çekeceğim.
Ya
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Akali e, Rift Fight'ı isteyelim abi. Hemen gel. Dön sen buraya. Hemen dön.
Bittiler.
Rift Fight'ı isteyelim. Akali dön. Rift'i çek kanka ben Scuttle'ı alırken. Rift'i çek.
Hepsini yok edecek.
Bir de bakıyorum. Bir de bakıyorum ben.
Keseriz ha.
Fight. Tamam güzel güzel.
Gel buna da. Tamam tanklıyor.
Ee, Xayah kuleye ittir. Akali yok etti zaten oyunu ya. Hemen aşağı kuleye bakabileceğim.
Babacım ben de oynuyorum ama orada.
X P alıyor kanka senin içer. Akıllı.
yoktan kastın orada ya.
Ya oynanır.
Vallahi kasıyor kanka şu an. Kule altında yoktan kas.
Yok be. Oyundan çıktım kanka, şu an doluyor.
İyi.
Bağlandı dedi ya, gelirsin şimdi.
Flash'ını attı.
Heal da attı.
Hocam yüzde orada.
Alistar heal da attı.
Direkt
Aynen her şeyini attı. Galio'da hiçbir şey yok babacım.
Burayı zorlama. Ee, Zayan
Bir tık killer bende kalsa e, orada kestiydim onu.
Gargoyle çekeceğim.
Fırtına öncesi sessizlik.
Zaya bu arada net dive gelir.
Ben ultimi güzel timeladım.
Bir Akali geldi.
Bu arada Akali ile aynı
Akali
Adem benim
param.
uğraşma onunla.
yanıma git Adem.
Gitme yanına abi, ejder var ejder.
ben verdim ki kuleyi. Adamı kesin.
Yüzde kırk bir kanka.
Bu arada Galio'nun şu an hiç samı yok.
Akali bırak orayı gel. Yapacak bir şey yok. Akali daha ejderi var.
Yok.
Geliyor.
Piti alıyorlar bak.
Ben buradayım Bambi.
Ya.
Tamam ya, slow'da kal.
Fiora yok ama dört ve üçüz kanka. Ejder'i e, reset alsın Ejder. Sal sal Ejder reset alsın diye çektim kanka. Mid, mid push'u mid push'u.
Kanka Fiora çok.
Gidiyor.
Mid push'u da siz alın babacığım.
Şurada adam var.
Mid push.
Oradan yürüme, oradan yürü.
Zaya maya. Lan. Oho. Geliyorum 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 oynarız oraya. Gelirim oynarız oraya. Gelin.
Ay bir Özben ultisi olsa oraya.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Gel benim ultimi al sana babacığım.
Güzel. Bak Jarvan'ı gör.
Bunny Baba plays'leri. Bunny Baba plays'leri yaptı sanki Bunny Baba. Beş kişi
Ejderi açtı.
Nerede?
ultiler, tek tek avlamalar falan. Bir tık kalın geldi benim oraya.
Bir tık bir tık.
Helal lan Fiora adamı kesmiyor.
Fiora kesmedi helal olsun.
Hala bağlanamadı da. <laughs> Milyonlar oynuyor.
Minyon, minyon kesecek kanka ama. Ee, fight oynamayın.
Önüne gelene Q attığına girerim ben.
Akali aşağıya ittirecek bak. Akali aşağı ittirecek.
Merhamet yok.
Biz de Nash'e gireceğiz.
Gel buna bile gireriz.
Girmeyin kanka. Bak
Tamam tamam çok değil.
Bir şey olmaz.
adamları üstünüze çekmeyin.
Benle oynasın yeter.
Şu an karşı bayağı dayak yedi.
Bir
Adam öldü bana, ne oldu ona öyle?
Öfkenin kanatlarıyla.
Bir tık resimleri gitti.
Gelsenize. Direkt gel. Ee, Nash gel. Nash gel.
Gel.
Bot.
Ya.
Aşağı neşe ben tek tutarım. Tek tutarım babacığım, siz oynayın.
Fiora geliyor.
Akali T P'yi çak. Akali T P'yi çak. Çak çak çak. Bekleme. Yanıma çak. Ee,
Brom yanıma gelsene.
Bana bana W ver.
hızlı hızlı. Şuna vur. O dinle bir. Vur abi damage'i vur.
Çileği vur, iki baronu vurmamız lazım.
Niye vurmadım ben?
Tamam çok güzel. Ee, arkaya yardım.
Çıkmaya çalışıyorum. Selam mı?
Kes bunları.
Ben çok yok orada ya. Benim kolla beni.
Aldığımıza bak lan.
Pingim niye geçti benim? Durduk yere pingim giriyor.
Özben ölme orada.
Pingim
Özben ölme orada.
Pingim yok dedim ya, ping girdi. <laughs>
Base at kanka sen boş ver.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Aşağıya push'unu alır mısınız?
O yüzden.
Bana azıcık para lazım Rabadon için. Sonra beş ve bir teklemeler başlasın.
Korkunun
Kardeşim istediğim para olsun ya.
Bambi sen aşağı gidebilirsin aşağı.
Hocam aşağılık değiliz o yüzden aşağılara gidemiyoruz.
Adamın hasara bak.
Sizi sıkıştırıyorlar bak.
Botlayın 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 botlayın.
Ben bu ben burada Fiora'yı keseyim onu açacağım.
Aka-
Oyala.
Üstüme gelin, bana gelin.
Abi, abi.
Bana.
Yavaş mı? Ezreal'a vursana bir tane.
Niye açıyorum oyala?
İki.
Çok güzel.
Yer miyim? Shyvana'ya baksana ayı gibi.
Real Dragon abi. Gayet iyi. G G gençler.
Q Q.
Ya evet, mecbur split'i atacağız kanka kendimizi. Çünkü bir düşünüyorum da Corki Ziggs falan çok riskli. Bizim o Drake fight'ını oynamamız.
Duruma göre oynanır ya. Laning'lerden çok avantajlı çıkartır.
İyi. O bu, Braum da hocam o şak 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 ses kimden geliyor acaba onu? Aslında Shyvana bu Scuttle'la oynayacak.
Hayvana karşılaşabiliriz bu arada ya.
Kemil e, Kata yok yok o bu Scuttle oynayacak. Benim de inadına Shyvana Scuttle'la oynamam yok mu kanka? Kemil?
Babacığım Katarina ile mid push aldım desem sen onu oynar mısın peki?
Kanka ben oynarım şu an.
Bak babacığım Katarina ile mid push aldım bak.
Tamam tamam. Ee, bir saniye Özmen.
Onu oynamazsan aşağılanma geliyor.
Tamam kanka. Yok, bilerek bu sefer rotate'te karşısına çıkmak istiyorum.
Dur varsa
Yani yine gidip de diğer tarafa çıkarsa yuh diyeceğim.
çıkarız çıkarız.
Olmaz inşallah. Kemil Erling güçsüz ondan bir tık kankacığım.
Bu pasifi şey olmasa trade'i kazanırım.
Beyler gelin. Geliyorsunuz mu?
Geldim ben bir. Ben görüyorum seni.
Geldim. Aa Fiora'yı görsene.
Gel biz bir sıkıntılı alalım.
Ben zonladım Bambi onu al. Sonra diğerine koşalım bak. Yaklaştırmıyorum. Aldın mı?
Alıyoruz biz bunu.
Aldım.
Aldım bıraktım seni.
Bariyer attı. Fiora'nın canı bayağı az.
Double scuttle aldık ya, tertemiz buraya.
Katarina ile mid push alıyorum
Karşı maviye oynayıp
Ee, Özben bana yakın oynasana, Counter Jungle'a attı ya.
babacığım.
Aa nasıl aldı lan bunu? Neyse şeyine gideyim bari.
Başına atladım galiba babacığım.
Evet, bir tık başına atladık hocam.
Fiora'nın canı bayağı az ya.
Kanka çok ters side'a döndüm ya.
Devam devam devam.
Şey double scuttle için oynadım. Corki döver.
Almadın mı bunu?
Daha gitsem ölür müyüm?
Ay çık çık çık.
Keseriz mi?
Yanına çıkman yok mu?
Bas. Evet.
Ona da geldim bir anda.
Aa rezil oldum.
<laughs> Adam beş oldu.
Aga be.
Neyse stun'ı koyduk en azından.
Onun görmeye miyiz ya?
Aynen. İttir onu keseriz.
Flash'ı yok onun ya. Ultim var.
Çok, çok ani bir hoplatma. Hadi bakayım yat aşağı.
Bak
Babacığım.
Sen bir Tulkas mı görüyoruz? Hocam yetişiyorum. Dayan dayan dayan.
dayanamam kanka. Dana gibi koşuyor.
Dana bile beş level oldu.
Dana çünkü babacığım.
Ben de kesemeyeceğim.
Ziggs'in canı az Bambi.
Kanka ben yani şu an yarı yaşıyor yarı yaşamıyor durumdayım.
Okey.
Benden bir şey beklemeyin. Ben base atayım, red alayım ya. Adam Blue'su zaten üstümde. Bir de karabalta bitireceğim.
Flash'ı var mı onun?
Vardır keseriz.
Hmm.
Koymaz kolay.
Görüyor, görüyor beni, görüyor ya.
Niye korkmuyorsun babacığım?
Şey ya. Drake'de siz
Adem gelsin sen.
Geliyor.
bence sizin varlığınız yeter kardeşim. O adam o Drake'e giremez siz oradayken. Ne diyorsun? Ben gideyim bir Fiora kardeşime bir dive'a gideyim Cemil'le.
Abi.
Ondan sonra oradan bir kule açalım biz. Jarvan'ın Ace'i sayesinde.
O zaman bekletiyorum kankası.
Ben ben Ziggs'e karşı gold kazandım ya.
Bekletme kanka. İttir.
Diğer farm gelmesin mi? Bak büyük dünya mı?
Gel.
Babacığım bak Gunblade'im bitti.
Geleceksin.
Z- Katarina ile face, first face'te kazanırız.
Gel.
Hmm, başlasanıza Drake'e.
Kanka bunlar aşağıda.
On, dive, katı aşağı in.
Oo.
Başla başla.
Beni dinle. Katı aşağı in çabuk.
Ben aşağı ineceğim, siz gidin.
Direkt in kanka. Çok geç kaldım.
Direkt iniyorum babacığım.
Baş. Ee, Bram sen de koş kanka hafiften. Veya
Camel girebilirsin adamlara. Adamlara gir Camel.
kuleye çıkalım biz buradan.
Kestiniz zaten oraya, ben geliyorum.
Paketi yok mu?
Gel gel minyon ittir.
Geldim geldim, ona dive'ımız var.
Minyon ittir önce kanka.
Uy.
Önce minyon ittir.
Harikasın.
Ejder aldınız mı? Kule yapıştırmanız lazım.
Aldık aldık. Adam da keseceğiz.
Kanka hiç çıkardık mı?
Kule de alacağız.
Dörtlendik ama biz ya. Üçlenmeyi geç, dörtlendik.
Hmm, Kanka gereksiz zorladınız o zaman.
Yo, zorlamadık ama.
<clears throat>
Gerçi bir tık. Bir tık.
Sorun yok abi. Burası Word bu arada.
Murat oğlum, ben iki kill çıkarttım.
Biz burada kill artı Drake aldık.
Ben iki kill çıkarttım.
Mide mide mide.
Ama o mid kuleye
Yok yok bani taş ya.
Swaplayalım.
ben bir blue side dönüp hızlıca oraya kaymaya çalışacağım.
Vadi.
Hayvanın gold'u var bu arada çünkü durumda değil. Kuleden dolayı. Kanka. İleri olanak keser misin?
Kanka bu hasar ne?
Kesin.
Var demiştim.
Ağlayacağım vallahi duracağım ya.
One trick mi o ya?
İleri olanak kaybeder.
Bir tık ben Ziggs'in canını aldım.
Şimdi kuleyi vereceğiz yukarıdan.
Devam devam Adem keseriz zaten.
Geldik buram buram.
Bana bak.
Çok güzel oynadım orayı.
Ben tek kaldım. Shyvana üstünde babacığım.
Can Shyvana var oğlum.
Çık çık.
Oynar oynar bizim Tulkas. Gel oraya. Ama
Evet. Oyalamaya çalış.
Braum'un canı çok low'muş.
Ben yetişirim. Onun lol canı. Kankacığım benim önümden girmeniz lazım ki ben adamları toplayayım. Ben tek kalıyorum.
Hmm, ben Corki'yi kestim.
Ben iki v bir'dim yani. iki v bir'dim.
Onlar onlar reset aldı. Gelsene de şuraya.
Geliyor.
Başla başla.
Bir.
Kazanırım. Vadi.
Bak Rift'e gibi aldım. Sal sal bak son vuruş atar. Oğlum diyorum bir şey bildiğim var ya. Geçiyorsun bir daha arka tarafına arkadan sıkıyorsun.
Benim şu an ben.
Bambi neden robotu döndü?
Neyse canım sağ ol.
<laughs>
Dinle bir
Eşya bitirmem lazım. Nakres. Bir tek wave alacağım.
Ha,
Fiora geliyor. Buraya yardım var mı?
aşağı geliyorum ben. Ya ben Fiora çok kötü oldum ya.
Midi.
Hocam.
Gel gel beni kes.
Sal beni kesemez o birebir.
Fiora hepinizi keser altı bin sekiz yüz goldu var.
Keser de yani yakalatmam kendimi.
Sese bak. Geldim oyuna.
Fiora hepinizi keser bak dikkat edin.
Alistar, Alistar, Alistar'a vur sen.
Bırak çık oradan. Zorlama.
Tamam. Yavaş oynuyor.
Ben tutuyorum bir de.
Yavaş oynuyorlar.
Of ben çok kötü
Bende can yok bak. Attım beni.
Ay
oynuyorum. Çıkış. Ya.
Ben kestim Ziggs, Ziggs ölü. Ziggs ölü. Geliyorum.
Kesersiniz lan onu da.
Kayıtlarsınız ya.
Teleport geldi. Teleport geldi. Bir tur çık.
Allah.
Özgüvene bir şeyler oluyor Mutlu.
Aman hocam.
Geldim.
Hala robot gibi mi geliyor sesim benim?
Şu an
Yani,
pek robot değil kanka. Bir tık şarapçı misal.
Şu an düzgün mü ama?
Şu an düzgün.
Koydum slow'u.
Geliyorum. Onu yakalamak çok zor ya. Çok da hızlı.
Ejder'e döner misiniz abi? Bak riftimiz var orada, Ejder'e dönün.
O-
Ejder'e olduğundayım bak Corki nerede görüyor musunuz? Ben yetişirim size.
Aynen aynen. Onu peşlemek yerine doğru.
Pullayın ama Shyvana benden önce doğdu. Shyvana benden önce doğdu. Pullayın Ejder'e. Ejder'e bir pullar mısın?
Ultisinin olmaması lazım yani.
Bak adamlar geliyor. Kataya bir E verin.
Kullayalım.
Pulla Ejder'i, pulla pulla pulla. Shyvana bir hemen olunca vur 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 vur.
Ultisi mi?
Çarp atamadım lan.
Ben kastım ya. Beni kimse istemez. Beni kimse istemez.
Hocam o işler öyle olmuyor.
Sabırsızlanıyorum.
Oho, Dana kızdı.
Kızma bana.
Kemil erkeklik yapma Fiora'ya karşı.
Kanka daha demin adamın ye- yarı canıydı. Full'dü. Can çaldı.
Biliyorum kanka, biliyorum biliyorum. Gördüm. Yani Fiora abi adam ulti açıp dört patlatasıya kadar yaşadığında.
Kayıp kayıp kayıp. Slow kayıp.
Fiora geldi midde, Fiora midde bak.
Üste bak üste bak.
Solunuzdan girebilir.
Tutabilirim.
Help var mı?
Geldik.
Çok sıkıştım ya.
Oynarız bu arada ya. Ben gidiyorum.
W'mu azalmak için attım. Oğlum hayvan her yerden çıkıyor ya.
Pozisyon yok kankacığım.
Tilt ediyor beni.
Ultime manna yok.
Ciddi oynayalım mı? Bitsin mi?
Oynayalım ya. Biraz çekişmeli de geçsin
Tamam.
Uzamasın maç.
kanka ya.
Ben trollüyorum valla da bir tek ben trollüyorum.
Baron mu?
Çok ciddisin.
T P alacağım. Barona mı giriyorlar?
Lan lan Neşe gidiyor lan bunlar.
Ee, Shyvana'nın ulti.
Canı az kalınca atacağım bak. Direkt atmayacağım.
Ya satıyorlar babacığım.
Tamam.
Beyler hazır olun.
Satıyorlar.
Gireceğiz oraya. Gir.
Adamlara gir adamlara adamlara gir adamlara.
Geldim
Fiora'ya vur.
Sattılar.
geldim.
Şu şey Shyvana'yı sokmasana.
Kanka bu adamlar nasıl ciddi oynayalım?
Salmadım Neş'i.
Haklısın babacığım. Tamam.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel buraya oynadık.
Uykulu uykulu daha hiç uyumamışım bu adamlara karşı oynuyorum.
Mid mid.
Yok kaç aldı.
Oğlum bu yani karşı jungle'da iş yok hocam.
Öldü o. Babacığım.
Aga çok minyon aldım.
Katarina Makarna.
Bir toplu reset aldınız mı siz? Alalım mı bot bey?
Ben.
Aslında çok uzaklar.
Aldım.
Bu kuleye vursak açılır kanka. Gelsenize be.
Vurun.
Vursak açılır. Gelemezler. Tek Shy gelir, o da e, atar çıkar.
Ananı siki.
Tamam. <laughs> Kanka sen öldün. Sat sat.
Babacığım.
Gangbang.
Ya ya.
Dur dur slow attım. Yok kanka vallahi seni.
Oğlum ne oldu lan öyle?
Aa oğlum senin yüzünden ben de geliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nakres, Nakres beni bekle Nakres. Nakres erken girme. Nakres. Nakres.
Allahu Ekber.
Çok güzel, çok güzel. Yok et, yok et.
Kardeşim kill kalmıyor bana ya.
İyi var mı?
on bir asistim var.
Tamam, finişle maçı. G G gençler. Arkadaşlar bu milli maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Son düşüncelerinizi alalım. Kolaydı falan demeyin lütfen öncelikle.
Babacığım. Türk'ün gücü babacığım.
Arkadaşlar bu video kaç like istiyoruz? Bir sayıyı verelim serice.
bin beş yüz.
Yok mu bin? Bin var bin var.
Türklerin gücü biraz fazla kalın geldi babacığım.
bin beş yüz hocam. bin beş yüz geldi. Gençler bir bin beş yüz like'ınızı alırız. Hadi kendinize iyi bakın. İyi günler gençler.